Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar biz bugün sizlerle bir iki, bir iki kişilik oyun oynayacağız.
Evet arkadaşlar, bu arada yanımızda kuzenimiz var.
Evet arkadaşlar, adı Emir.
Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Emir İnce. Sizlerle birlikte bir, iki, üç, dört Play Store Games oynayacağız. Ve oyunumuza başlıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şunu seçelim. Kuzenimiz yanında olduğu için üç kişilik seçeceğiz.
Evet arkadaşlar, Emir yapma. O da bu arada erkek tabii.
Aynen.
Bu da o da bizim yaşımızda. Arkadaşlar üç kişiliği seçtik. Kupamızı da seçtik. İlk önce Emir sen seç. Emir niye konuşmuyorsun?
Evet, ben seçtim.
Şimdi arkadaşlar ben seçiyorum. Tabii şu tavuktan seçmek istiyorum. Arkadaşlar ben de ay arkadaşlar şu çok güzel bir oyunu bundan seçeceğim. Ay onun oyunda çok kötüyüm. Emir sen iyi misin?
Ben de kötüyüm arkadaşlar. Ben de bunu seçtim.
Aa, futbol.
Hmm, o, o oyunu hiç sevmiyorum. Daha seçecek miyiz?
Aa, seçeceğiz.
Şunu seçtim. Tamam.
Yes, oyunumuz başladı. Yatu dedim.
Evet arkadaşlar. <laughs> Şimdi
Evet. İlk ben atıyorum.
Tamam Emir, sen at.
hmm, şimdi ben ben de arkadaşlar lütfen beni tutun. Arkadaşlar hayır beni. Mavi olan Emir, kırmızı olan Deniz, yeşil olan Derya. Evet arkadaşlar yanacağım. Emir sen? Ay. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yandım yanlışlıkla ben.
Şu an ikimiz kaldık Derya'yla.
Ben ay ben de yandım.
Aa, ben yanıp ben yapayım. Ay yapamadım.
Derya yandık.
Hiçbirimiz kazanamadık.
Evet arkadaşlar, ben bu oyunda iyiyim.
<laughs> Sıfır.
Oh. <laughs> Oh, sıfır yüz aldım. Ne yaptık ya biz?
Yes.
Hani iyiydi ne mi bu oyunda?
Arkadaşlar bıçak çalışmıyor, bozuk.
<laughs> Neyse. Ay yine ben yandım.
Ay ben ne yaptım?
Emir'le Deniz kaldı.
Diyeyim. Ah yaptım. Hmm. Arkadaşlar bu oyunu benim kazanacağıma eminim.
Ve arkadaşlar bayramınız mübarek olsun. Bayram olduğu için çok da miniş videoları gelmeyebilir.
Evet arkadaşlar ama bayramdan sonra miniş videoları çekeceğiz.
Aa ben de oynuyorum. Ne zaman oynuyoruz?
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Aa kazandım benim arkadaşlar. Ya Emi ile biz ortada kaldık.
Of ya.
Bana iki puan. Emi'ye bir. Derya'ya bir.
Bize artı bir arkadaşlar.
Aa en sevdiğim oyun.
Arkadaşlar benim de en sevdiğim oyun. Eminsin sen bu oyunu sever misin?
Ben de seviyorum, evet.
Ben bu oyunu evet.
Ben de bu oyunu çok seviyorum. Ben tavukları da zaten gerçek sanal dünyada severim.
Ben hmm.
Hmm, ben tavukları yani.
Ay, yani ben de.
Çok değil ama.
Arkadaşlar yeşilli olan Derya Deniz demişti sonra. Ay ben ne oldum?
Evet.
Heh.
Ay.
Ay burası en kötüsü.
Ay yanacağım ben burada.
Emir öndesin. Ay, arkadasın.
Arkada. Aday değdi.
Aa. Öndeyim. Ben ah ay bu yandın mı Emi?
Yandım arkadaşlar ben.
Evet.
Yandım yandım.
Mavili Emi'ydi bu arada. Ay ben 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 ben.
Hayır ben ben ya.
Yes. Yine de yine de bana puan verile geldi.
Of.
Evet arkadaşlar. Bana üç. Emi'ye sıfır. Derya'ya üç.
Böyle böyle böyle.
İkimiz aynı aynı.
Derya'nın kedisinde kaç çıktı?
<laughs>
Kedicik.
üç, iki, bir. Başlayın. Hangisi aynıysa benimki tabii.
Derya'nınki çok aynı oldu. Derya sen kazandın ya.
Bir, evet arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle.
Ben bu oyunu azıcık sevdim arkadaşlar.
Ben bu oyunu biliyorum yani.
Ben bu oyunu çok sevmiyorum aslında.
Ben de. Emir
Bana hep bir puan geliyor zaten.
bana dört, Derya'ya beş.
Ama yeneceğim.
Ben yeneceğim.
Oo, en kocaman sensin Deniz.
Büyüğü benim.
Emir sen benim takımımdasın galiba.
Evet evet.
Atayım ben bu golü. Attım.
Hadi at bizim kalemize at.
Atacağım.
Yeah.
Yes, attım.
No, o ne oldu ya? Ya biz minnacık.
O şut bende. Şut bende. Top bende. Ya niye bırakmadın ya?
Ya oh ya bu oyun ne saçma.
Bırak. Top.
Emir bağırma ne olur. <laughs>
Hop. Topu. Ya top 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 topu bana bırak.
Ay topu atmak istiyorum. Bunu atarsam yes!
Kendi kalesine gol at.
Arkadaşlar kendi kaleme gol attım.
Arkadaşlar.
Ya ben de kendim.
Gol! Bana dedi kendisi attı.
Ya.
Arkadaşlar ya, ya bir tartışma oluyor ortada ya.
<laughs>
Ama en büyük tartışmalardan.
Ay yok olmuyor bu.
Top bende.
Gol.
Gol!
La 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 la.
Neyse ben de ikiyim. Ben de ikiyim. iki ikiyiz arkadaşlar. Üzülmek yok, devam.
İki iki.
Ve iki üç olduk.
Ah be.
İki iki maç devam ediyordu ki.
Kazanan kırmızı oldu be.
Kazanan ben.
Ben bir... Aa, üç puan almışım. İyi iyi.
Arkadaşlar ben...
İlk defa ben yedi.
Aa Derya'yla aynı. Aa bu oyunda hiç iyi değilim. Sen?
Ben yani.
Emi?
Yandım bakın öldüm
Emi.
Ya ben de <laughs> Emi kazandı.
geberdim. Çok kötü ya.
Emi kazandın ama. Emi... Ha Derya kazandı.
Ha ben yeşilim. Değil mi?
Derya işte.
Unuttum unuttum. Ha.
Ya kupayı Derya aldı.
Aa Derya aldı.
Arkadaşlar kupayı ben aldım.
Ya ben de tam ben alayım diyordum.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar kupayı ben aldım. dokuz, üç, M iki üç ile bitti. <laughs> Benimki dokuzla Deniz'inki.
Arkadaşlar ben şimdi herkesi yeneyim de görsünler.
Arkadaşlar. Aslında ben şimdi yeneceğim. Göreceğiz.
Arkadaşlar bu sefer kupa seçmeyeceğiz. Seçeceksek bir tane seç.
Aynen.
Evet bence de.
üç üç.
Üç üç tane.
Bir dakika arkadaşlar.
Bir dakika.
Çok yanlışlık oldu. üç diyelim.
Çünkü biz üç kişiyiz.
Ve arkadaşlar ben bu oyunda iyiyim.
Aslında ben ben iyiyim ya ben de.
Ay çok kötü.
Ben bu oyunda herkesi yenerim.
<laughs>
Kupayı da ben alırım.
Yine aynı renklerdeyiz. Yeşil benim. Hayır Deniz gelme yanıma.
Arada sırada bir ölmem var arkadaşlar.
Şöyle
Ama
Emi gel.
birbirimize.
Emi buraya gel. Emi'yi öldürdüm.
bakın arkadaşlar, arada sırada bir ölüyorum.
Yaptım arkadaşlar.
Sadece arada sırada bir ölüyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar <laughs> ayıda suya da ölüyor.
Ağladım.
Arkadaşlar ya.
Ben burada bildiğimiz kesin geberttim yeşili.
Deniz'de şey yapsam.
Yeşili geberttim arkadaşlar. O bana sıkar, ben de ona sıkarım.
Hayır sıkamazsın.
O öldü.
<laughs> Arkadaşlar Emi.
Ya arkadaşlar ya. <laughs> Öldürdüler ya.
Şu kutucuklar çok güzel.
Yes arkadaşlar.
Ya Deniz kazanıyor. Yeter.
Ben bu oyunda çok iyiyim. Aklında kalsın.
İyiyim dedim, saçmaladık.
<laughs> Yani ya.
Ne yapalım?
Arkadaşlar ben kazanacağım.
Bu oyunu kesin ben kazanacağım.
Deniz önde şey yapsam, burada oyunda vursam.
Gerisi kolay mı?
Aynen gerisi kolay. <laughs> Emin yeniyorum.
Hayır beni vurma ya.
Yes sonunda be.
Bana nazar değdi.
Dünya varmış. Yani söylendi söylenmeseydin ve yine ben kazanırdım. Kazandım.
Allah ya.
Kazandım arkadaşlar. Bu arada kuzenimiz erkek, kız değil herhalde.
Allah düt versin arkadaşlar.
Arkadaşlar Derya ile ikimiz kazandık.
E, bir orada.
Bir. Hep bir.
Hep bir olduk neyse. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ve bize üç puan verdi. üç yüz yani bin puan veriyor.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. İnşallah sevmişsinizdir.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar herkese
Herkese hoşçakalın.
Hoşçakalın.